of Us 2 hikayesi mi, Red Dead Redemption 2 hikayesi mi? Farklı açılardan farklı güçlülük, yani güçlü yönleri var. Yani farklı açılardan farklı güçlü yönleri var. Bir karakter hikayesi olarak Red Dead Redemption 2'yi tercih ederim. Bir olay hikayesi olarak gene Red Dead Redemption 2'yi tercih ederim galiba. Galiba. Ya çok farklı şey. Last of Us 2 iki taraftan da güçlü karakter şey olarak, yani o farklı farklı bakış açısı muhabbetiyle güçlü Last of Us 2. Yoksa Last of Us'ın hikayesi güçlü yapan o, evet. Diğer taraflardan baktığın zaman böyle olay örgüsünde çok etkileyici bir şey yok çünkü Last of Us 2'de. Ya da çok süper karakter portreleri de olduğunu söyleyemem. Ama farklı açılardan karakterleri anlatma konusunda çok başarılı. Yani bir Arthur Morgan ikisi de yok bence ama Last of Us Part 2'de yani bir Arthur Morgan iki karakterde Arthur Morgan derinliğine bence hala sahip değil.